Gençlik yıllarında bir parçası olmaktan, bugün ise belediye başkanı sıfatıyla gerçekleştirmekten gurur duyduğum festivallerin efsanesi Çeşme Festivalimizin her zaman en temel amacı toplumları birleştirmek, kültürel alışverişle birbirine yaklaştırmak, sevgiyi ve barışı kalıcı hale getirmek. Bu yıl festivalimizi Akdeniz temasıyla 21-24 Eylül tarihleri arasında gerçekleştiriyoruz. Akdeniz'in arkeolojik, kültürel, gastronomik zenginliğini paylaşacağımız söyleşiler, yerel danslar, dünyaca ünlü isimlerin konserleriyle savaşlardan, ekonomik sıkıntılardan bunalan aklımızla yüreğimizi buluşturacak, sanatın büyüleyici etkisiyle ruhumuzu iyileştirecek, yeryüzündeki cennet Çeşme'den Akdeniz kültürünün sımsıcak coşkusunu tüm dünyaya yayacağız. Müziğin evrensel diliyle bir araya gelip Akdeniz'in eşsiz güzelliklerini kutlamak için festivalimizde birbirinden değerli sanatçılar sahne alacak. 21 Eylül Perşembe saat 21.30'da Akdeniz kültürünün ve geleneklerinin tüm renklerini müziğinde yaşatan dünyaca ünlü Cezayir asıllı Fransız sanatçı Enrico Macias muhteşem performansıyla başlayacak olan festivalimiz 22 Eylül Cuma saat 19'da ismini Makedonya ve Bulgaristan'da telli çalgılardan oluşan küçük fasıl heyeti anlamına gelen çalgıya kelimesinden alan ve Balkan kökleriyle yaşadıkları coğrafyayı müzikle bir araya getiren Çalgıya İzmir'in Aya Haralambos Kültür Merkezimizdeki eşsiz nameleriyle devam edecek. Saat 21.30'da Cuma günü caz ve Akdeniz müziğinin efsanelerinden bir Tunus asıllı Fransız şarkıcı Dany Brillant Çeşme Amfi'de bizlerle olacak. 23 Eylül Cumartesi saat 19.30'da Arap ve Akdeniz ezgilerini modern caz ile klasik müzik etkilerini ustaca birleştiren Lübnan doğumlu Rabih Abu Halil Çeşme Meydan'da hepimizi büyüleyecek. Aynı gün 21.30'da duygusal sözleri güçlü sesiyle Ege, müziğin ritmiyle kalpleri coşturacak. Festivalimizin son günü 24 Eylül Pazar saat 19'da Rumca, Türkçe, Ladino ve Arapça notların dansıyla İzmirli grubumuz Salut de Simir Aya Harambolas'ta sanatseverlerle buluşacak.
Son olarak Pazar 21.30'da bir döneme adını yazdıran Gypsy Kings'in devamı flamenco gitarları ve etkileyici vokalleriyle dünyayı peşinden sürükleyen Chico and the Gypsies Çeşme Amfi'de muhteşem bir kapanış yapacak. Biz tüm kalbimizle birbirimize sarılmaya, Mustafa Kemal'in vizyonuyla umudu çoğaltmaya, tüm olumsuzlukların karşısında yan yana şarkılar söyleyen insanların sevgiyle yaşamı güzelleştireceğine yürekten inanıyoruz. Buradan Çeşme Festivali'ni bütün dünyanın ilgi odağı haline getiren dünyaca ünlü organizatör ve fahri hemşerimiz Sayın Ahmet San'a, önceki dönem belediye başkanlarımız Sayın Nuri Ertan ve Sayın Faik Tütüncüoğlu'na, geçmişte festivallerin efsanesi Çeşme Festivali'ne emek vermiş herkese Çeşme ailem adına teşekkürlerimi sunuyorum. Akdeniz'in ışıl ışıl renklerini, kıpır kıpır ezgilerini, samimi sohbetlerini, sonbaharda hafif serinliğiyle yeryüzündeki cennet Çeşme'mizin büyüleyici güzelliğini paylaşmak, Nazım'ın dizelerindeki gibi yaşamak birer birer ve hep beraber, ipekli bir kumaş dokur gibi, hep bir ağızdan sevinçli sevinçli bir destan okur gibi, yaşamak ne güzel şey diyebilmek için herkesi Çeşme Festivalimize bekliyoruz.